Nereye gidiyoruz? Bu kaçıncı Dağlıca yarası? Bir, iki, üç. Acı sayılara sığmaz, rakamla ifade edilemez. Dağlıca'nın adı acaba dağdan değil de dağlamaktan mı geliyor? Acının coğrafyası Dağlıca'da ne oldu? Oradan yükselen feryatlar hep yürekleri dağladı. Günü değil biliyorum, Dağlıca zihinleri kemiren soru işaretleriyle dolu. Ne olup bittiği tam anlatılamadı. İlk kez Genelkurmay aciz kaldı. Sustu, konuşamadı. Hükümet aynı şekilde. Başbakan Davutoğlu gece devletin zirvesini topladı, sonra sessizce dağıldılar. Genelkurmay kabus gecenin ardından bilançoyu verdi. on altı şehit, altı yaralı. Ateş yakınıma düştü. Hemen yan tarafta bir ah sesi duydum. Öncekilerde olduğu gibi bu kez ayrıntı yok. Detaylarını kamuoyuyla paylaşmadı. Ne oldu Dağlıca'da? Sessiz ortamlar söylentilere, akla ziyan dedikodulara fırsat verir. Verdi de. Dağlıca'nın parantezi kapanmadı, hala açık. Söylenenler pek tatmin etmedi. Sokaktaki insanın bile kafasındaki soru işaretlerini dağıtamadı. Belli ki Dağlıca yarası çok derin. Daha çok dağlayacak. Acı Dağlıca'yla sınırlı kalmadı ne yazık ki. Terör iyice gemi azıya aldı. Şehit cenazeleri daha memleketlerine uğurlanmadan bu kez kara haber Iğdır'dan geldi. Hadi Dağlıca'nın zor şartları var. İklim kötü, coğrafyası çok çetin. Kandil'e yakın, yürüme mesafesinde. Sınırın kontrolü imkansız. Terör unsurları her türlü lojistik desteğe sahip. Ya Iğdır? Devlet Dağlıca'dan sonra iki zirve yaptı. İlki Çankaya'da, diğeri sarayda toplandı. Devleti yönetenler en üst düzeyde bir araya geldi. Son M G K toplantısının üzerinden de bir hafta geçmedi. Zirvelerde nelerin konuşulduğunu tahmin etmek zor değil. Terörle mücadele ve Dağlıca benzeri olayların tekrarlanmaması için alınacak tedbirler. Iğdır, saraydaki zirvenin sabahında patladı. P K K polisi tuzağa düşürdü ve bir ton bombayla saldırdı. Bilanço Dağlıca'dan farksız. on üç şehit ve yaralılar. Bir kısmının durumu ağır. Siz bu satırları okuduğunuz saatlerde rakam değişmesi sürpriz olmaz. Dağlıca acısı Iğdır'a karıştı. Ağıtlarsa ağıtlara. İçlerinden tanıdık bir yüz, aşina bir çehre. Cumhurbaşkanı Gül'ün yakın korumasıymış, Iğdır'a gönderilmiş. O da şehitler kervanına katılanlardan. Zamanı değil ama bir ton bomba nasıl o bölgeye geldi? Bütün büyük devletler gibi bir kilo bir gram patlayıcının izini sürer. Başıboş bırakmaz. Bir ton bomba habersizce nasıl taşınabildi? Tuzağa dönüşene kadar kimsenin haberi nasıl olmaz? Kim bunun sorumlusu? Terörist teröristliğini yaptı. Bin kere lanet olsun. Ya devlet nerede?
Şu cümleler Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ait. Çözüm sürecini silah stoklama olarak değerlendirdiler. Çok ciddi silah stoklaması yaptılar. Kimi kastettiği malum, P K K. Hiç faaliyetlerinden vazgeçmedi. Karakolların önünden elini kolunu sallayarak geçti. Sadece kırsalda değil, şehirlerde de silahıyla, üniformasıyla serbestçe dolaştı. Yol kesti, kimlik kontrolü yaptı. Kışlanın içinde Türk bayrağını indirdi. O gün paralel diye geçiştirenlerin suçu unutulacak mı? Dün İmralı'yı Kandil'i yol yapanlar şimdi nerede? Bugün patlayan o stoklanan silahlar. Bunu herkes biliyor. Peki devlet o silahlar stoklanırken ne yapıyordu? Bu soru sorulmayacak mı? Iğdır soruları da Dağlıca soruları kadar zor. Başka şehit haberleri de var. Tunceli ve Cizre'de dört polis terörün kurbanı oldu. Tunceli'de polis kızının yanında vuruldu. Cizre haberleri çelişkili. Bu gidiş nereye? Kim dur diyecek? Ateş büyük. Ülke yangın yeri. Bu ateş üflemekle sönmez. Resmi ağızların açıklamalarına geçmişten aşinayız. Kulaklarımız ne büyük laflar, ne iddialı cümleler duydu. Başbakan, dağlar teröristlerden temizlenecek dedi. Ya şehirdekiler? Artık tablo eskiye göre daha ağır. Terör şehre indi. Dağlıca anaları da, doksan beşlik nineleri de ağlattı. Davutoğlu gözyaşlarına boğuldu. Soru çok ama acımız büyük, yara sıcak.